Günaydın arkadaşlar. Oturun arkadaşlar. Konuşsun davacılar. Mahkememiz başlasın, gerçekler aydınlansın. Gel buraya tutumsuz, inat etme lüzumsuz. Şikayetçi çok senden, kaçmak yok mahkemeden.
Kaçmam ben mahkemeden. Korkmuyorum kimseden. Bilmek isterim neden, şikayetçiler benden.
Çocuklar tanık olsun. Yaklaşsın biraz tanık. Konuşsun davacılar, açıklansın acılar.
Davacılar da kimmiş? Kim bana suçlu demiş? Unutmayınız sakın, öfkelenmem çok yakın.
Bu sözleri kim gülsün? Hem suçlu hem güçlüsün, tutumsuz bir çocuksun.
Davacı kalem gelsin. Dertlerini söylesin.
Şu halime bir bakın. Ölümüm hemen yakın. Daha dün yepyeniydim, iş yapmadan eskidim. Ezdi ısırdı beni, yerlere attı beni. Çöplükteydim az önce, çıktım sizi görünce. Bir resim yapamadan, bir yazı yazamadan, döküldü boyalarım, kırıldı hep uçlarım. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Verecekseniz eğer, onun sözüne değer. Başka bir şey söylemem, alt tarafı bir kalem.
Zaman yitirmeyelim, silgiyi dinleyelim.
Silgi değil lokumdum, mis gibiydi kokum. Ezdi ısırdı beni, yerlere attı beni. Bir yanlış silemedim, bir hata düzeltemedim. Kalmadı güzel rengim, iş görmeden eskidim. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Hoşlanmıyor hiç benden, usandım bu silgiden.
Paltoyu da görelim, onu da dinleyelim.
Üstüm yemek listesi, cebim çöp tenekesi. Yırtık sökük her yanı, kopuk tüm düğmelerim. Eskici almaz beni, yer bezi yapmaz beni. Sahibim sevmez beni, kimseler giymez beni. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan. Palto biraz kirliyse, çabucak eskidiyse, ne var bunda ne çıkar, paltoyu da kim kanar?
Sulu boya, sulu boya, hemen gelsin buraya.
Dağları çiçekleri, rengarenk böcekleri, güneşi, denizleri, mini mini evleri, hepsini ben boyardım, mutlulukla yaşardım. Neymiş demeyiniz, yanılıp içmeyiniz. Şimdi bir çorbayım, bu çocuktan yoruldum.
Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan. Yetti çektiğim sizden, sıkıldım hepinizden. Davacılar çoğaldı, geriye kimler kaldı? Konuşmayan kalmasın, defter buraya gelsin.
Şişman bir defter idim, umutla beklerdim. Kirletti ak tenimi, kopardı bedenimi. Ağzım burnum çarpıldı, kabım ortam kalmadı. Kimse dönüp bakmadı. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Ne dersiniz acaba? Utandınız galiba. Kumbaraya soralım, o ne diyor bakalım. Bomboştur benim içim. Açlıkta öleceğim. Yoktur hiç yiyeceğim. Zavallı mideciğim. Bir bayram annesi para attı içime. Şıkır şıkırdı sesi, sevinç aktı içime. Öyle bir yutmuşum ki boğulacaktım sanki. İçim bomboş taptakır. Görenler hurda sanır. Davacıyım ben ondan, şu tutumsuz çocuktan.
Davacıyız biz ondan, şu tutumsuz çocuktan.
İşte hepsi davacı. Şu halleri ne acı. Cezalansın bu çocuk, hem de şimdi çarçabuk.
Cezalansın bu çocuk, hem de şimdi çarçabuk. Davacılar susunuz, konuşacak tutumsuz. Kendisini savunsun, yargımız haklı olsun.
Kabul ettim suçluyum. Tutumsuz bir çocuğum. İnanın pişman oldum. Utanç duydum. Beni bağışlarsınız. Bir fırsat sunarsınız. Tutumlu olacağım, sözümde duracağım. İyileşmem demeyin. Çabucak karar vermeyin. Cezamı erteleyin, bir kez daha deneyin.
Pekala öyle olsun. Suçlamalar son bulsun. Sözünde duracaksan, tutumlu olacaksan.
Tutumlu olacağım, sözümde duracağım.